وَاتَّخَذُوا مِنْ دُونِ اللّٰهِ آلِهَةً لِيَكُونُوا لَهُمْ عِزَّةً. Bu gibiler Allah'tan başkalarını kendilerine statü ve nüfuz sağlamak için tanrılaştırırlar. Neymiş dostlar? Şöyle bir nefes alıp bu ayeti bir daha okumalıyım. وَاتَّخَذُوا مِنْ دُونِ اللّٰهِ آلِهَةً لِيَكُونُوا لَهُمْ عِزَّةً. Bu gibiler Allah'tan başkalarını kendilerine statü ve nüfus sağlamak için tanrılaştırırlar. Bir daha çevireyim mi? Bu gibiler Allah'tan başkalarını sırf kendilerine statü ve nüfuz kazandırmak için tanrılaştırırlar. İşte tüm surenin anahtar ayeti budur dostlar. Surenin başından sonuna kadar anlatılan bütün tevhidi hassasiyeti bu bir tek ayet özetler. Ve tüm dünya tarihi boyunca başkalarını tanrılaştıran, başkalarını ilahlaştıran insanların amacı budur. Statü ve nüfuz kazanmak, onların tanrılaştırdıkları şeylerin sırtından geçinmek, onların sırtına binip statü ve nüfuz kazanmak. Aslında onlar tanrılarını uşaklaştıranlardır. Veya tanrılarının uşağı olup birbirine uşaklık yapanlar. Görüyorsunuz. Sahte ilahçıların tek derdi nüfuz ve statü kazanmaktır. Başka bir şey değil. Onların sırtından geçinmektir. Kelle, ama hayır. Seyekfurûne bi'ibâdetihim ve yekûnûne aleyhim zıdde. Aksine ahirette onlar kendilerine yönelik tüm tapınanları, tapınmaları reddedecekler ve berikilerin aleyhine zillet ve utanç delili olacaklar. Yani kendilerini ilahlaştıranların aleyhine zillet ve utanç delili olacaklar. Dıddayı tersine olacak biçiminde anlayacağız. Zıddı olacak. Ve bunun zıddı olacak da yukarıda hani iddia etmişti ya, yukarıda niçin tanrılaştırmıştı? Statü ve kendisine nüfuz kazandırmak için. Oysa ki ahirette kendisine dünyada statü ve nüfuz kazanmak için tanrılaştırdığı bu kimseler ahirette kendisi için zillet ve utanç delili olacaklar.
Elem tera enna erselne şeyatine alel kafirine teuzzuhum ezza. Ey insan! Şimdi sözü toparlıyor Kur'an. Ve hepimizi muhatap alarak her birimize tek tek hitap ediyor. Ey insan, ey muhatap, ey bu vahye muhatap olan. Küfrü tabiat haline getirenlerin üzerine içgüdülerini kışkırttıkça kışkırtan şeytanları musallat ettiğimizi görmez misin? Evet. İrade ve seçme ile sınanmaya bir atıf bu aslında. İnsan iradeyle, seçme ile sınanıyor. Şeytanın musallat edilmesi, insanın iyiliğe mahkum edilmeyip, iyilikle kötülüğü seçim yetkisinin kendisine verilmesidir.